Baksana bizim karakteri ipne gibi dans ettiriyor ya.
Cappuccino assassino.
Akrep nasıl vurdu lan zunk diye. Şey Brainrot'a vuracağına bana vurdu.
It's raining tacos from out of the sky.
Noobini Pizzanini. Tung.
Kanka merak etme, hiç iyi bir şey vermeyecek ya. Sen yoksun ya. Sen varken de vermiyordu, sen yokken de vermeyecek şimdi. İyi izle. Mesela diğer çocuklara ne geldi acaba merak ediyorum. Gideyim bakayım mı? Bakayım senin arkadaşına ne gelmiş. Bak tung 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 sahur hem gold hem de üstüne şey vurmuş hem de tung tung vurmuş. Bak arkadaşları vurmuş bir de. Bunu alalım. Bu çok iyi, değerlenir ileride. Tung tung'a vurduklarını gel, bir tane garam marama vursaydı. Of şuna bak. Akrep vursaydı bir tane buna. Şu çocuğa bakayım ya. Oğlum bu sığır mı lan bu? Server'ı boşaltmış gitmiş oraya. Server'da admin abuse geliyor. Orayı bırakmış. Ben orada takılmıyorum o var diye. Beyni var ya şu Mehmet kadar aklı gıt, yarım akıllı bir insan daha görmedim. Ya şimdi Mehmet var ya, Mehmet, Ali. Yarım akıllı bir insan ya. Vallahi billahi ya.
Fındık kadar beyni var ya çocuğun. Benim yorumlarım da bu şekilde. Server'ı bomboş bırakıp gitmiş. Server'ı bomboş bırakıp gitmiş. Yaramaz fındık beyinli. Kırdın beni diyorsun. Ben sen o serverda takılıyorsun diye serverdan çıktım, kırdın beni diyorsun. Bak bu server'a şu an event gelmiyor. Event gelmedi. Sen çıktın diye. Niye çıkıyorsun? Ben niye çıkıyorum sen çıkıyorsun? Adamın başkasının serverında takılıyor. Niye yani? Nedeni var mı? Bir sebebi var mı? Bana bir açıklama yapar mısın? Ben niye bu serverdayım mesela? Ben başkasının serverında niye takılıyorum söyle? Kedi de geldi.
It's raining tacos from out of the sky. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Out in the street, tacos. All you can eat.
Burbaloni Luli Loli.
Hep siz kırılıyorsunuz zaten. Hiç bize bir şey oldu yok. Soru soruyorum, cevap vermiyor. Niçin sen bu server'ı bıraktın gittin? Onu söyle bana bakayım. Neden ben o serverdan çıkıp gittikten sonra peşinden çıktın? Event gelecek dedik sana. Sen bana dedin hatta event gelecek diye. Niye bırakıp gittin burayı? Var mı bir fikrin?
It's raining tacos.
Lucky Block.
Şuna bir de tung tung vursun lan. Taco tung tung da vursun lan. Beni dövüyorlar ya.
Lucky Block.
Bak dört tane vurduydu, alamadık onu.
Bambini Tostito.
Lan oğlum ben çıkmışım zaten. Sen niye çıkıyorsun serverdan? Onu soruyorum sana. Ben çıktım, sen niye çıkıyorsun serverdan? Demedim mi başka sunucuya git diye? Gittim işte, senin dediğini yaptım. Niye peşimden çıktın sen de?
Buna bir tane şey vurmuş tak. Buna şey var. Şu dört tane olanlardan almaya çalışıyorum da. Şuna bir de tung tung vursun mesela, alayım ben onu. Ama tung tung yok herhalde. Fıttık mı attı bana? Sana. Bu akrepler adama pat pat vuruyor ya. Bak bana vurmaya geliyor bak bak. Manyadı lan, kafaya bak lan ana. Baba bana vuracağım diyor uğraşıyor. Signoria dediği şey şu değil mi ya? Espresso. Dandik bir şey veriyor yani.
Strawberrelli Flamingelli. Bombomini Gusini. Espresso signora.
Başlayalı beş dakika olmuştur. Şimdi bu Signoria'yı almamız lazım, tamam mı? İki tane Signoria geliyor demek bu. Bu Signoria'ya bir şey vurmayacak. Alalım bunu.
Espresso signora.
Burada hiçbir şey vurmayacak kanka. Bura vursun bari ya. Lan bari gökyüzünden bir şey vursun.
Espresso signora.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
Raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos.
On başka bir şey
Lettuce, cheese,
It's raining tacos.
Balık verdi, balık.
It's raining tacos from out of the sky.
Balık verdi,
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
It's raining tacos. It's raining tacos. Out in the street. Tacos. All you can eat. Lettuce and shells. Cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream.
Bir şey vursun artık.
Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos.
Cheese, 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 cheese.
It's Raining tacos. Raining tacos.
Ne hiç göremedim ya.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Ne çıktı oğlum hadi ya.
Tralalelo tralala.
Ha ne çıktı? <clears throat>
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, cheese, cheese,
E, iyi.
Tralalelo tralala.
Hepsi bu kadar mı?
cheese, cheese.
It's raining tacos.
Bunda Ali'ye ne geldi?
Raining tacos.
Ali sana araba mı çıktı?
Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos.
Lettuce, cheese, shell, lettuce,
It's raining tacos.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Oğlum secret gelmemiş ki siz neyin secret'ından bahsediyorsunuz ya?
Raining tacos.
Tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat.
Ronaldo sen kafadan kontaksın galiba. Secret yok oyunda.
It's raining tacos.
Hani nerede secret gelmiş hani?
Yum, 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 yum.
Hani nerede secret gelen secret nerede hani?
It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Ne oldu? dört x dört x mi açtılar? dört x mi açtılar sunucuya?
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
Benim geldiğim sunucularda dört x yoktu. Ben bir şey istemiyorum.
It's raining tacos.
Aranızda halledin işte ya.
Raining tacos.
Ya
Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos.
Cheese, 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 cheese,
Raining
Raining tacos. Raining tacos. Raining tacos.
Lettuce. Cheese. Shell.
It's raining tacos.
Lettuce.